Evet, başlattım. Hadi bakalım.
Ne kaydı başladı şu an?
Ben genel kayıt alıyorum.
Yok.
Belki YouTube'a atarız, bir şeyler yaparız.
Ha okey.
Hı hı. Aşağı kaydırın. Okudum, onaylıyorum, tıklayın. K, V, K, K. Sonra bana dava mava açmayın.
Ee, ee,
Söz veremem.
<laughs>
Haberim yok benim.
Pick your hero.
Kar, kardeşim veririm mahkemeye, alırım kolunda başında götünde başında ne varsa.
Or villain. I'm not judging.
Beyler, beyler, beyler. Benim belirtmek istediğim birkaç fikrim var lütfen.
Ha.
Sakın. Sakın Buğra.
Öncelikli olarak Allah'ıma çok, Allah'ıma çok şükür iyiyiz.
Belirt bakalım canım.
I never wanted to be Iron Man, but it worked out for everybody.
Hayata bunun canı sopa istiyor.
Evet bu arada <laughs> yemin ediyorum.
<chuckles>
Ya senin ameliyatı ben bedava yapacağım bu arada birazdan.
Evet.
<laughs> Biraz daha devam edersen senin ameliyat tamam.
<laughs>
Safhaya elimi sokup alacağım ben.
Lan
If I'm
Hulk kesiyor mu?
Bu ne lan?
not joking about something, you know I'm not taking it seriously.
Beyler Iron Man'i aldım, tamam. Siz lobide bekleyin.
thirty seconds before you attack. Get ready.
Böyle bizde.
Beyler <laughs>
Tony Stark.
Oo, güç verdi.
yanlış.
Hulk bana güç verdi.
I'm totally fangirling.
Sen var ya adamsın lan.
Oh, same here. We can swap autographs after the fight.
İşte bu be.
Swap? You should just be asking for mine.
Hayata bak burada kim var?
Kim var kim var?
When's the last time you sold out Stark Arena, Gramps?
All right, K-pop, let's go save the world.
Tanıdık geldi mi? <chuckles> Oğlum bu bu kadar büyük müydü ya?
The battle starts in five, four, three, two, one.
Yok yok, bu kadar büyük. Ama çizgi romanlarda büyüktü diye hatırlıyorum ya.
Ya.
All you need to do is capture the mission area.
Çok okumadım, yalan olmasın çok ama
Got it?
sanki büyüktü gibi hatırlıyorum.
Be your best self.
Beyler hadi bir anda yapıştırın.
Full gamma power, baby!
My name is Jeff.
Nasıl? Neredesiniz lan?
Ya ben yürüyorum. Oğlum sen uçarak jet motoruyla gidiyorsun. Ben koşarak geliyorum hayata.
Düşmana söylüyorum, düşmana.
Blow up.
Ha.
I like the cold.
Adamlar hayata bir stun almışım.
Mission area is yours to capture
<laughs> Gördün mü orayı?
Yok göremedim.
now.
Öldürdüm lan, kill bile almadım. Nasıl göremedim? Allah'ım beş saattir asist yapıyorum beyler. Bana bir sa- Birader.
Killeri ben almış olabilirim.
Yours.
Hepiniz aldınız.
<laughs> Hepiniz oradaydınız be.
Ben
Hatta şu, şu köpek balığı bile aldı bak. Bak şu bile aldı bak.
Alo.
<laughs>
Alo.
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 Kanka sana diyorum lan, niye duymuyorsunuz deminden beri?
Sesin
Vallahi hiç duymadım.
Sana diyorum ki Groot al.
çok az geliyor senin.
Eğer sıkışırsak Groot seninle şey yapalım, birleşelim.
He?
Vallahi bizim eleman Hulk alınca bana buff geldi. O kadar mutluyum ki şu an.
İşte biz de combo yapalım diyorum yani.
Bana mı diyorsun?
Yaparız da.
Şeye diyorum kanka.
Buraya mı?
Furkan'a diyorum.
Ha ben Buğra'yı diyorsun sanıyorum kanka.
Hayır hayır sana diyorum. Groot aldın da seninle beraber combo yaptık ya.
Tamam yaparız tabii. Ama şu elimi zorluğunu görelim de.
All systems smash! Bombs away!
Just
Ya
I like the cold. Double K O!
Piece of cake.
Güzel.
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
Maximum pulse!
Hadi orada o gitsin. Ah be, boşa harcadım.
Ayata!
Efendim canım.
Yeter!
Efendim kardeşim.
Gidiyorum! Gidiyorum ben ya. Üst küstü gidiyorum ben. <laughs>
Kardeşim dokuz kill aldı, tutma beni.
I like the cold.
Lan bende dokuz kill yazıyor. Aa, asist yazmıyor bana, kill yazmış olur. Okey. Ama kill olarak gözükmüyor orada.
Abicim.
Ya biraz.
All systems smash! Ah, that's better.
Groot'u darladım beyler. Jeff'i. Hayat abi. Bak bakar mısın bana?
Kardeşim. Kardeşim ben de dövüyorum ya, hani sadece sen sıkmıyorsun ya. Hani ben de bir kill alıp hani bir tane atıp öldürmedim size.
Yer yer ulan.
I suck. Blow up.
Orada bekle.
<laughs> Yanından gözüküyor uçuyor.
<laughs>
Kardeşim easy.
Sahne çok iyiydi ya.
Ay.
Ağır şekilde can vererek yanında uçtum. <laughs>
Kaç kill var?
on beş almışım ölmeden.
on iki kill var. Buğracım on beş kill var. Asist asist diye ağladığın asist bir tane miydi?
Şimdi.
If I'm not joking something, you know I'm not taking it seriously.
Tamam, benden bir tane sana yazsın.
Ben nasıl on kill aldım lan?
O ne lan? Beyler yalnız Odin'in yatak odası burası.
Kim buraya?
Çok zarar vermezsek.
Get ready.
Aa.
Buğra geç.
Tony Stark. I- I'm totally fangirling.
Buğra geç derken merhaba diyor.
Oh, same here. We can swap autographs after the fight.
Heh.
Swap?
Aa, karakterler
Ban yeriz, ban yeriz, yapma öyle.
You should just be asking for mine.
kendi arasında sohbet ediyor. Çok iyi.
When's the last time you sold out Stark Arena, Gramps?
All right, K-pop, let's go save the world.
Evet evet.
Lan ben kimle konuşuyorum? Ben Hulk'la konuşuyorum. Ben Hulk'la konuşuyorum şu an.
The battle starts in five, four, three, two, one.
Şuradaki altını Beyler. Devam.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Avengers Assemble.
Avengers.
I don't think that's the welcoming committee. Rockets, fire!
Lan bu açık alan benim tam yerim ya.
Maximum pulse! That's what happens when you pick a fight with protons.
My name is Jeff.
Looks like the mission area is yours to capture now. The mission area is yours. We got it.
War is right, Barnes?
Furkan adamı senin için bak orada salladım beş saat.
I like the cold.
Oha yıkılıyor lan.
Ulan.
Ha!
Oha yıkıldı ama. <laughs>
Scarlet Witch'e ulti attırmadım.
Need some help. Double K O!
Falcon'un güzeli karakter.
Aa, o. Tamam.
A nice deep
Aga o şeyi hedefi alamıyoruz hedefi.
Adamların base'ine gitmişiz beyler, geri dönün.
Aa, arkadan geldi, arkadan geldi, arkadan geldi.
Tamam.
Arkadan geldi.
Yanındayım yani.
Alo.
Kankam
Geldik geldik.
Oğlum yanındayız la.
arkandayım şu an. Bak bak yukarı bak. Bak <laughs> bak balım.
By the eye of Agamotto!
All systems smash!
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
Bombs away!
Ölüyorum.
Bak stage'i sikiyorum.
Lan support dedik. Nerede support?
Saplıyor vallahi güzel.
Who is supreme now? Goodbye.
I'm gonna find whoever put me out last time.
Can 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 can.
Ulti atmıyor ya.
Ben attım ultiyi oraya.
The area's almost yours.
Maximum pulse! Ah, that's better. Nobody can hang with the pulse cannon.
Ya bura.
Full gamma power, baby.
Aga herkes ayrı ayrı yerlerde. Ben hangi birini göreyim?
Ya şu ölmüyor ki, ölmüyor ki şu.
Sen kafanı al, grup ben alırım. Grup ben alırım.
Anyone say fire?
Oy.
Keep fighting until we have a winner.
Hele şükür.
Al öl. Amına kodumun grubu.
Ya Groot öldürülüyor. Al Groot bir adam öldürülüyor.
<chuckles> Al öl amına koyayım burada.
Tokat mı? Kim kim?
Another epic victory! Big win!
Koru yoktu takımda diyecektim.
Akaduzawa. We have won.
M V P'yi göster bize.
Ya.
M V P kim? Hadi bakayım. Lan asist, asist ya.
Aklım çıktı baba ya.
Karşı iki tane asist var.
Ben miymiş?
Evet.
Nelere bakıyorsun? Bitti bitti. <chuckles>
Beyler asist. <laughs>
<chuckles>
Yarabbim bakacağım ben buraya bakacağım.
Var. Yiyeceksen ye.
Kendime de like koydum.
Nar mı bu? Tamam.
Dur bakalım highlight'lara bakalım.
Direkt bence E S C tekrardan başlayalım.
Bakalım bak. Şimdi hayatlara bakıyoruz önce.
Buğra katliam yapmış ya.
Buranın şeyi merak ettim.
Buğra katliam yapmış öyle böyle.
Şöyle. Şöyle bir kendi kendine bakacağım. Triple atmış orada ha.
I am much better now.
Kim M V P olmuş?
Bu.
Ben.
Buğra.
Nice bro. Aa, turnuvalar varmış lan.
Tabii on levelden sonra rank girebiliyoruz.
All systems
Renk nasıl gireceğiz renklilere?
bombs away.
on leveli geçince
Yeter. Bana bir baksana.
There's another one down.
Bilme bana.
Benimkine baksana.
Dur seninkine bakacağım dur hakikaten. Ya. Şu köpek balığının tatlışlığına bak ya. Öylece. Gene bir yere kurmuşsundur Bixie'yi.
Bak bak.
Siz görüntülerinizi nasıl değiştirdiniz lan?
Heavy weapons.
Abi ben direkt kurdum. Uçak savarı. <laughs> Bir, iki, üç.
Ah çatara patara o sıra orada.
Tokat mı?